Arkadaşlar merhaba, Uzun Makarna kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gittiğim yerlerde, güzelleştiğim yerlerde arka planda hep müzik çaldığı için sizlere bu şekilde konuşarak anlatacağım. Bu güzelleşmeden önceki halim, yani bir evrim geçireceğiz bu videoda. Hazır mısınız bilmiyorum. Saçlarım gerçekten çok kötü kesilmiş durumda. Zaten kendim kestim. Kaynaklarım aşırı uzadı. Şimdi kirpik yaptırmaya geldim gördüğünüz gibi. Kirpiklerimin öncesi bu şekilde. Sağa sola bakıyorum. <laughs> Kahküllerim yamuk yamuk. Kaşlarım vesaire darmadağın. Yüzümde sivilceler var. Her şeyimi çekmişim. Şimdi de kirpik yapmaya başlıyoruz. Böyle küçük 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 kirpiklerime kirpikler ekleniyor. Ben burada bebek kirpiği yaptırmak istedim. Oyuncak bebeklerin kirpikleri gibi bazı yerler ince ince, bazı yerler kalın kalın ve uzun şekilde olacak şekilde yaptım. Güzel güzel yapıyorlar. Bu arada kirpiklerimi yapan Camilla'ya ve Olla Nail Bar'a çok ama çok teşekkür ediyorum. Kirpiklerim bu şekilde şu anda. İşlemimiz bitti. Yanımda da Esen Hanım var. O da çok tatlı bir kadındır. Bu kirpikleri yaptırmak istiyorsanız siz de uzun makarna kirpikleri istiyorum diyerek onlara söylerseniz onlar size benim kirpiklerimin aynısını yapacaklardır. Yakından gösteriyorum. Şimdi kuaföre gidiyoruz bir anda. Şimdi de kuafördeyiz. Görüyorsunuz saçlarımın halini. Öncesi sonrası çekiyoruz. Arkalarında renk karmaşası var. Gökkuşağı gibi olmuş. Şimdi kaynakları çıkarmaya başlıyoruz yavaş yavaş. Saçlarımı yaptırmak için ta Beylikdüzü'ne gittim arkadaşlar. Pendik'ten önce Ataşehir'e kirpik yaptırmaya, Ataşehir'den de Beylikdüzü'ne uzun bir yolculuk yaptım. Noir'a teşekkür ediyorum. Noir kuaföre çok teşekkür ediyorum. Burada saçımındaki kaynakları çıkartıyoruz ama saçlarımı açtığımızda hangi renkle karşılaşacağımızı henüz daha bilmiyoruz. Açarsak saçımı yanar mı, pembe mi olur, dönüşür mü vesaire bunları bilmiyorum. Eğer ilk defa kaynak çıkarma işlemi görüyorsanız sizin birazcık garibinize gidebilir. Kaynaklar bu şekilde alkol sıkılarak, yani kolonya da olabilir. Kolonyanın içinde de alkol var. Alkol sıkıyorlar. Sonra kerpetenle o kaynak kısımlarına baskı uyguluyorlar. Bu şekilde saçımdaki kaynaklar rahatlıkla çıkıyor. Gördüğünüz gibi saçlarım dipten bayağı bir uzadı. Yani artık kaynakların zaten çıkarılma vakti gelmiş bulunmakta ve ben üzerine ısı uyguladığım için de o kaynaklar birbirine yapıştı. Bu yüzden çıkarması birazcık can acıtabiliyor. Bir de biliyorsunuz ki ben ameliyat olduğum için dikiş izlerime vesaire çok dikkat etmeye çalışıyorlar. Burada da saçlarımın bu mor kısımlarına tek tek balyaj atılıyor. Daha sonrasında da diplerimi boyayacağız. Ama şimdi herkes çok heyecanlı. Nasıl olacak hiç kimsenin fikri yok. Rose gold olacak diye tahmin ediyoruz burada da.
Arkadaşlar eğer siz de ben gibi ikizler burcuysanız ve sürekli sıkılıyorsanız kendinizin kafanızın içindeki stresi atmak için lütfen başka fikirler bulun. Ya yüzünüzde işte değişik makyajlar vesaire deneyin, ne bileyim. Kendinize zarar vermeyeceğiniz, kalıcı olmayan şeyler yapın. Çünkü benim yaptığım saç renk değiştirme işlemleri saçlarıma cidden çok fazla zarar verdi. Birazdan zaten yıkama esnasında göreceksiniz saçlarım kısacık kaldı. Göreceğiniz saçlar benim kendi saçımın boyu yani. Burada da alüminyum canavarı gibiyim. Şimdi saç yıkama ünitesine geçtik. Burada akıtmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi mor akıttığınız zaman böyle lila, açık pembe gibi bir renk oluyor. Burada arkada konuşuyorum ama kuaförde arka planda müzik çaldığı için üzerine tekrardan konuşmak zorunda kaldım. Görüyorsunuz ki saçlarım gerçekten çok kısa. Bu arada bir tane biz tiktok videosu çekmiştik. Oradaki saçlar benim kaynak saçlarım. Şimdiden söyleyeyim, yanlış anlamayın yani. Gördüğünüz gibi jeans color boyalar, yani böyle jeans color'ın bütün renkleri daha doğrusu çıkmakta en zorluk yaşanan boya tipleri arkadaşlar. Çıkmıyor bildiğiniz saçınızdan ve çıkarken de saçlarınıza çok zarar veriyor. Hep izler kalıyor. Zaten benim saçımdan da tamamen bu renkler çıkmadı. Burada da tiktok videosu için kaynaklarımı saçlarımın arasına sıkıştırdık. Sanki kopmuş gibi davrandık ama aslında öyle bir iş yok. Şimdi saçlarımızı sarıya kadar açmayı başardık arkadaşlar. Diplerini tamamen boyattırmak istemedim. Dipten uçlara doğru, koyudan açığa doğru gelsin istediler. Ama ben dipten uca aynı renk olmasını çok çok daha fazla seviyorum. Dipten uca tıpkı eski zamanlardaki gibi sarışın uzun makarna olmak istedim. Yani bu kısa saçlarımın halini çok fazla göstermek istemiyorum ama maalesef ki böyle. Bazı yerlerde hafif pembelik kaldı. Biz bu kadar bile iyi gideceğini aslında tahmin etmiyorduk. Dipleri bir tık daha sarımtırak, böyle turuncumsu gibi oldu. Ben dedim ki daha fazla lütfen boyamayalım. Hani yıpranır falan dedim. Daha ileriki zamanlarda şu klibim vesaire bir geçsin. O zaman belki tekrardan rötuşa, bakıma vesaire gelirim diye düşünüyorum. Kaynak takmak da bu şekilde yakından göstermek istedim. Arkadaşlar bu arada benden size bir ipucu olsun. Eğer saçlarınıza işlem yaptıracaksanız açma, boyama, işte kaynak gibi işlemler, bence bir önceki gün veya ondan önceki günlerde çok fazla duş almamaya çalışın. Çünkü zaten saçlarınıza boya değdikçe vesaire sürekli gözenekleriniz açılıyor olacak. Ve eğer düşük volümde yapmazlarsa saçlarınız böyle sanki kafanızda bir şey yanıyormuş gibi hissedersiniz. Bence saçlarınızı da hiçbir zaman kesmeyin. Benim gibi gaza gelmeyin. Çünkü sonradan pişman oluyorsunuz. Uzunken kısayı istiyorsunuz. Kısayken de uzunu istiyorsunuz. Ama saçlarım kısayken kendimi daha çocuksu hissediyorum. Uzunken de daha olgun hissediyorum. Bu gerçekten hemen davranışlarıma yansıyor. Bakalım siz videodan önce bunu fark ediyor olacak mısınız? Bu arada biliyorsunuz ki ben şakak germe ameliyatı olmuştum. Dikişlerim de Saçlarımın iç kısmındaydı. Suratımdaki ifadeye bakarsanız anlayacaksınız. Sanki bazen canım yanıyormuş gibi oluyor. <laughs> Tipim çok komik. Ama aslında canım çok fazla yanmıyor. Bu arada şu anda yaptığımız işlem saçların aralarına ara makas atmak. Biliyorsunuz saçlarım çok kısa olduğu için bazı kısımlar kabarık duruyordu. O yüzden çok çok duran, çok kabarık duran kısımlara ara makas attık. Saçlarımın kaynağı bitmek üzere. Kaynak aslında canınızı yakan bir işlem değil. Bu yüzden yaş fark etmeksizin yaptırabilirsiniz diye düşünüyorum. Burada da saçlarıma şekil veriyoruz. Ben de ıspanaklı mantı ve bulgur pilavı yiyorum şu anda. Makyajımı vesaire yapmışım. Keşke makyaj yaparken de çekseydim. Büyük bir maşayla güzel iri dalgalar yapıyoruz ki videolarda daha güzel çıksın diye. Resmen gerçekten bir günde güzelleştiğime inanamıyorum. Yarın klip çekimim var ve ben bildiğin tamamen hazır hissediyorum kendimi. Bir ara kendimi çok umutsuz ve kötü hissetmiştim. Yaklaşık bir aydır falan saçlarım şöyle morken herkes zaten kötü yorum yapıyordu. Ama saçlarımın sarıya tekrardan dönmesi bana çok iyi hissettirdi. Bence sizin de tek bir renginiz olsun. Hep o renkte sabit kalın. İnsanlar size hangi rengi yakıştırıyor veya siz kendinize hangi rengi yakıştırıyorsanız o renkte sabit kalın. Hem saçlarınız yanmaz hem de belli bir imajınız olur. İmaj değiştirmek de insanların kafasını karıştırıyor birazcık. Bazen beni başkalarıyla karıştırıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bu videoda birbirimize bir söz verelim. Ben bundan sonra saçlarımı başka bir renge boyamayayım. Siz de Özgür abla saçını şu renk yap, bu renk yap vesaire demeyin. Zaten saçım boyamadığım birkaç tane renk kaldı. Mesela siyah, yeşil, işte kırmızı. Bu renklere boyamadım bir tek yani. Geriye kalan bütün renklere boyadım. Lütfen ısrar etmeyin. Şimdi size saçlarımın etrafını göstereceğim. Bu benim saçımın yanı. <laughs>
Allah Allah, biz de öyle sanıyorduk.
Burası saçlarımın önü. Burası saçlarımın sağ tarafı. Bu arada 10 dakikayı doldurmaya çalışıyorum. <laughs> Burası saçlarımın arkası. Tata, sonunda eve geldim. Videonun başındaki kızla şu anki kız arasında dağlar kadar fark var. Öyle değil mi? <laughs> Siz benim peki en çok hangi saçlı halimi seviyorsunuz? Bakırı mı, sarıyı mı, kumralı mı, rengarengi mi yoksa moru mu? Hangi rengi daha çok yakıştırıyorsunuz bana? Siz sarı sevdiğiniz için ve de Veysel sarı sevdiği için ve de yarın klip çekimim olduğu için ve de annem de sarıyı sevdiği için ve de herkes de sarıyı sevdiği için saçlarımı sarı yaptım. Yani sadece sizin için. <laughs> Saçlarımın arkasını da size göstereyim. Bakın saçlarım böyle. Sonunda artık sarı peruk takmak zorunda kalmayacağım. Peki videonun başından sonuna kadar izlediyseniz size bir anahtar kelime vereceğim. Sadece sonuna kadar izleyenler yoruma şu sihirli kelimeyi yazsın. Ne yazsın?
Tavşik Veysel.
Hayır.
<laughs> Video...
Tavşik yazsınlar ya.
Hayır, tavşik diğer videoda yazmışlardı. Tavşik Veysel yazın, tamam mı? Eğer bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz bu bizim aramızda bir sır. Ve videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayınız. Videomuz hala YouTube kanalımdaki hiçbir videom trendlere girmedi arkadaşlar. Şarkım da yakında yayınlanacak. Yani yine şarkım da trendlere giremeyecek. Ama olsun, elimizden geleni en azından yapmadık mı? Veysel'in çabasına da teşekkür ediyorum. Beni YouTube'a çok teşvik ettiği için erkek arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Saçlarımı çok seviyorum. Sizi de seviyorum. Bay bay.